Reiki'yi bolluk, bereket ve para enerjisi için nasıl kullanabiliriz? Eğer ihtiyaçlarımızı karşılayacak ve rahat yaşayacak kadar paraya sahip değil isek, bunun en önemli nedeni kendi içimizde yatıyor. Çünkü biz ne isek onu hayatımıza çekiyoruz. Bolluğa ve bol paraya sahip olmayı hak ettiğinize gerçekten inanıyorsanız, o titreşimi evrene gönderirsiniz ve para hayatınıza akmaya başlar. Eğer bilinçaltınızda paranın elde edilmesinin zor olduğuna veya bunun sadece belli başlı şanslı insanların başına geldiğine inanıyorsanız, paranın hayatınıza akışını engellersiniz. Finansal bolluğun önündeki engeller, eksiklikle ilgili köklü inançlardan kaynaklanmaktadır. Bazılarımız refah dolu bir hayat yaşamak için mücadele etmemiz ve çok çalışmamız gerektiğine inanmaya da şartlanmış olabilir. İşte bolluk titreşimine girmenize ve finansal refahı hayatınıza davet etmenize yardımcı olabilecek birkaç ipucu. Reiki kutusu. Bir kutu alın veya kendiniz yapın. Bu iş için özellikle alışveriş yapmanızı veya vakit ayırıp kendiniz yapmanızı öneririm. Eğer imkanınız yoksa evdeki herhangi bir kutuyu, tercihen ahşap olsun, Reiki ile temizleyip Reiki kutusu olmasına niyet ederek kullanabilirsiniz. Bu kutuya aylık olarak elinize geçmesini istediğiniz miktarı, dileklerinizi tabii ki şimdiki zaman ile ve olumlamalarınızı yazın. Her gün mümkünse sabah akşam bu kutuya Reiki enerjisi verin. Reiki kutusu sihirlidir ve mucizeler yaratır. Tabii ki on gün içinde milyoner olmayı beklemeyin ve gerçekçi olun. Olumlamalarınızı ve niyetlerinizi yazarken herhangi bir noktalama işareti kullanmayın. Cüzdanınızı avucunuzun içinde tutun ve belirli niyetler veya olumlamalarla reiki verin. Sembol kullanmayı seviyorsanız dilediğiniz reiki sembollerini cüzdanınıza çizin veya bir kağıda çizip cüzdanınıza koyun. Ya da örnek bir paranın üzerine çizip o parayı harcamadan cüzdanınızda tutun. Bir defne yaprağını çizip yaprağı cüzdanda tutabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanın.
Reiki enerji topu yaratarak kredi kartlarınıza veya banka hesaplarınıza belirli niyetler veya olumlamalarla gönderebilirsiniz. Sembol kullanmakta veya kullanmamakta özgürsünüz. Aldığınız nakit, verdiğiniz nakit, yazdığınız çekler, banka hesaplarınız, hisse senetleriniz veya diğer yatırımlarınıza gönderin. Reiki mumları. Bu tek bir niyet için kullanılır. Bir mumu elinize alın, niyetinizi belirleyin. Niyetiniz gerçekleştiğindeki duyguyu kalbinizde hissedin. Burası çok önemli. Bu çalışmayı yaparken kalbinizin titreşmesi önemli. Kalbinizde yoğun bir şekilde hissettiğiniz o duyguyu muma aktarın. Gözlerinizi kapatıp o enerjinin ellerinizden muma geçtiğini imgelemeniz yeterli. Daha sonra o mumu bulunduğunuz mekanda yakın. Eğer mümkünse mumun orada olduğunu dahi unutun. Artık niyetinizi madde haline getirdiniz ve ateş elementiyle güçlendirdiniz. Keyfini çıkarın. Reiki'yi parayla ilgili bilinçaltı kök inançlarınızı şifalandırmak için kullanın. Bu çalışmayı yirmi bir gün yapın. Örneğin, atalarımdan bana aktarılmış olan parayla ilgili tüm negatif inançları ve karmayı şifalandırma niyetiyle diyebilir veya kendinize uygun başka bir niyet cümlesi kullanabilirsiniz. Yaratıcı olun. Mekan temizliği. Evinizi ve çalışma alanınızı güç sembolü veya her köşeye enerji topu yerleştirerek temizleyin. Ayrıca alan temizliği için adaçayı, tütsü çubukları, kaya tuzu veya kafur lambaları kullanabilirsiniz. Semboller. Bir kağıda Reiki güç sembolü, duygusal sembol, uzaklık sembolü, Vaşuda sembolü, Midas yıldızı, para sembolü veya Zibu refah sembolünü çizin. Bu kağıdı cüzdanınızı, çantanızı her açtığınızda görebileceğiniz şekilde çantanıza veya cüzdanınıza koyun. Sembollerinizi her gördüğünüzde parayı, refahı ve bolluğu size çekeceğini düşünün. Bu kağıdı yazar kasaya veya önünüzdeki herhangi bir yere de koyabilirsiniz.
Melek ve tarot kartları. Para ile uyumlu kartlar seçin ve her gece yastığınızın altına koyun. Melekler. Baş melek Ariel, Baş melek Raziel, Baş melek Barakiel veya Abundantia. Eylemleriniz, inançlarınız ve düşüncelerinizin yarattığı para ile ilgili tüm olumsuz etkileri silmeleri için çağırın. Meleklerden sizi işinizde, kariyerinizde, size daha fazla yardımcı olabilecek doğru insanlara iletişime geçirmelerini isteyin. Sevgilerimle.